Efendim merhabalar. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben İbrahim Altuntaş, 1982'den beri bu meslekte hala devam etmekteyim.
Efendim çok zaman olmuş, bayağı tecrübelisiniz bu konuda. Bize kuaförünüze verdiğiniz hizmetlerden ve bu hizmetleri verirken en çok zorlandığınız şeylerden bahseder misiniz?
Ya şimdi verdiğimiz hizmetler genelde işte saç üzerine, güzellik üzerine. Ama tabii insanları memnun etmek her zaman zor bir iştir. En çok zorlandığımız kendisine yakışanı değil de gördüğü, beğendiğini tercih etmeleri en çok zorlandığımız şeyler.
Peki efendim, müşteriler size geldiğinde bu konuda siz yardımcı olabiliyor musunuz?
Tabii ki, tabii ki biz ona ilk önce kendisine ona gidecek saç modellerini, ona gidecek renkleri ilk önce öneririz.
Malum efendim, yüz şekillerine göre saç kesimleri de çok önemli.
Kesinlikle.
Bu konuda siz neler söyleyeceksiniz? Hangi yüz modeline hangi saç şekli gider?
Şimdi yüz modellerine göre saç kesimi çok önemli ve insanlara saç kesimi yüz şekillerini çok değiştirir. Yani şimdi dolgun yüzlerde sivri modeller, daha sivri modeller güzel olur. Zayıf modellerde daha katlı gider. Yani biraz da kuaförlerine bırakmaları, tecrübeli bir kuaföre bırakmalarını daha çok öneririm. Saç yapısı çok önemlidir. Hani yüzüne gitmesi için o saç yapısının bir şeyi de çok, faktörü de çoktur. Yani saç yapısına göre bir modelde kesildiği zaman bütünleyici olur. Bunlar hep bir bütünleyicidir.
Aslında biz bayanlar internetten bakarak çok karar veriyoruz. Fakat bunun yanlış olduğunu söylüyorsunuz. Doğru mudur?
Kesinlikle katılıyorum. İnternette şimdi saç renklerinde de özellikle bu konuya çok dikkat etmelerini istiyorum bayanların. Şimdi saç renklerini internetten bakıyorlar. Aa, şu kuaför çok güzel işte resim atmış, video atmış. Şimdi yeni sistemde cep telefonları, bilgisayarlar çok oynama yapılıyor. Saç renklerinde yani atarken o resmi üzerinde oynama yapılıp da atıldığı için orijinalini göremiyorlar. Yani onu sürekli iyi olarak görüyorlar. En doğru bir karar kendi çıplak gözleriyle görmeleri yapılan saçı gördükleri ve bildikleri kuaförü tercih etmeleri her zaman iyidir. Her zaman yanılmazlar bu şekilde. Ama internetten bakıp da saç rengini, saç işte röflesini, boyasını ya bu kuaför de iyiymiş diyerek tercih etmeleri çok büyük bir yanlış.